Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, umarım iyisinizdir. Bu size önceden söylediğim gibi artık karşılıklı bu tarz konuşmalı, sohbet ederek videolarımızı daha çok çekeceğimizi söylemiştim. Bu videomda da artık kendimizi geliştirmek için neler yapıyoruz? Ben kendimi geliştirmek için neler yapıyorum? Hani siz de buna göre kendinizi pozisyon alırsınız. Siz de kendinizi nelerde geliştirdiğinizi ve neler yaptığınızı bizimle paylaşırsanız daha birbirimiz için daha kıymetli işler yapmış oluruz diye düşünüyorum sayın arkadaşlar. Ben şu an kendimi geliştirmek için hani bunu da böyle hafta hafta ya da böyle on günde bir falan atmayı düşünüyorum. Ne aşamaya geldim, ne yaptım, ne neler yapıyorum. Neyse bahsedeyim. Ben şu an sayın arkadaşlar benim kendimde gördüğüm en büyük eksiklik olan yabancı dil, çok büyük eksiğim var. Oldum olası da yabancı dilde eksiktim. Zaten hep şundan dolayı da sonrasında kendime katamadım. Ya ge- gecikilmiş, yok şu olmuş, yok bu olmuş. Allah'ım yani her şeye sürekli geç kalıyoruz. Nasıl oluyorsa. Ha, mesela bir arkadaşla bir projeniz oluyor. Şunu yapalım diyorsunuz. Ya geç kaldık diyor. Proje ne olursa olsun. İşte herkes yayınlamış. E iki yıl sonra iki yıl geçiyor üzerinden. Mesela geçmişe dönük farz misal diyor ki ya iki yıl önce şunu yaps, yapılsaydı işte şimdi nerelere gelirdi. Ya kardeşim iki yıl önce bunu konuştuk. E şimdi de gene iki yıl geçecek bunun üzerinden. Her zaman iki yıl geçecek yani. O yüzden e, herhangi bir şey yapmakta ben e, gecikilmiş olması durumunu artık kesinlikle kabul etmiyorum. Kendim de e, hem İngilizce hem Almanca üzerine yabancı dil eğitimi almaya başladım. İngilizceyi yakın bir arkadaşım var, Halil Hocam. Buradan selamlarımı iletiyorum. E, İngilizceyi o, o bana özellikle ön yargımı kırıyor ve e, İngilizceyi o öğretiyor, öyle söyleyeyim. Sürekli kelimeler gönderiyor, ezberletiyor ama biraz zorluyor. Almancayı da bir tane online kursa yazıldım. Online kurs üzerinden ilerliyoruz. O daha böyle temel oluşturuyor tabii. A bir A iki düzeyinde temel oluşturuyor. E, temel oluşturduktan sonra e, artık biraz daha e, okuma üzerine ya da nasıl ilerlenirse artık o şekilde ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Bunun haricinde zaten biliyorsunuz YouTube üzerine uğraşıyorum ve bu şan, özellikle Şantiyedeyiz serisine ne çok odaklanıyorum şu sıralar. Tabii biraz teorik videoları bu yüzden ara vermek zorunda kaldım. Çünkü zamanım ciddi oranda yetmiyor bir gün içerisinde. Ee, neyse Şantiyedeyiz serisini çekiyorum. Şantiyedeyiz serisinde de daha kafamda şöyle bir şey var. Şu an e, tabii videolar ister istemez geriden geliyor ama ne aşamadayız ondan bahsedeyim Şantiyedeyiz serisinde. Şu an yapımızda son e, beton atıldı aslında arkadaşlar. Yani artık asansör kulesi ve ondan sonra da çatı yapılacak ve kaba inşaatımız bitmiş olacak. Yani ben kendi kafamda bu inşaat e, olaylarını e, biraz level level ayırdım, öyle söyleyeyim. Level birde benim kafamda buraya kadarki aşama vardı kaba inşaat açısından. E, bir de Birkaç şey daha var. Onları da aynı bunun gibi aşama aşama çekmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi mütemadi temel. Bir tanesi mantar yani plak döşeme. Bir de çek, denk gelirse dişli döşeme. Hani level bire kendimce bunları koydum. Bunları aktardıktan sonra çünkü hani bu level bir olayın da hani basitlik zorluk açısından değil de daha fazla piyasada karşılaşabileceğiniz level birde bu mesela şu an şantiyedeki serisindeki olayların yüzde doksan beşiyle her gittiğiniz yerde karşılaşacaksınız yani. İşte level ikide biraz daha mesela kaset döşeme falan koydum kendimce. Veyahut biraz daha ekstrem yöntemler. Mesela gezilebilir teras çatının membran uygulaması. Şu an çünkü bizim yaptığımız membran uygulaması hani basit düzeyde. Bir gezilebilir teras çatının membran uygulaması gibi uygulamalarla hani level ikiye onları koydum. Zaten level üçten sonrasına kendimce çelik yapıları yerleştirdim. Ve her zaman zaten uygulama videosu çekeceğimi zannetmiyorum. Ben orada hem kendimi geliştirmiş oluyorum bunları yaparken hem de kendimce bir hizmet yapmaya çalışıyorum. Keyif alıyorum bu noktada da bunu yaptığım için. Çünkü öbür türlüsünde piyasada yaptığınız işten hiçbir karşılık alamıyorsunuz. Alamadıkça da bıkıyorsunuz ve geri çekiliyorsunuz. Ama ben burada bir nasıl söyleyeyim hizmet yaptığım için, bir eğitimcilik yaptığım için hiçbir şekilde bıkma hissi gelmiyor. Kalan zamanlarda eve geliyorum, montaj yapıyorum. Zaten genel olarak zamanım bitiyor. Bunların haricinde kalan zamanımda da genel olarak bunalıma giriyorum sayın arkadaşlar. Bunalıma giriyorum. Düşünüyorum, oturuyorum. <laughs> İşte bunalıma girince ne yaparsınız? Yemek yiyorum, bir sürü kilo aldım zaten. Ee, televizyon izliyorum falan. İşte bunalıma girdiğim zamanlarda da bunalımımın geçmesini bekliyorum. Aslında bunalıma girdiğim zamanlar herhalde normal zamanların iki katı falan sürüyor. Ee, o yüzden zaten bunalıma girdiğim zaman video da çekemiyorum. Çünkü enerjim çok düşük oluyor. Ee, durumlar bu şekilde sayın arkadaşlarım. Bilmiyorum e, hepiniz için aynı mı da biraz özellikle son birkaç yıldır çok sık bunalıma girdiğimi fark ettim. Yani umarım daha kötü bir şey yoktur. Neyse sizlerin de yani şimdi şöyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bakın sürekli piyasanın çok kötü olduğundan, her şeyin çok kötü olduğundan bahsediyorum ve evet hala arkasındayım. Piyasa çok kötü, her şey çok kötü. Ama sizin için arkadaşlar çözüm yolu o evde oturmanız değil hiçbir şekilde. Harekete geçmeniz. Bir harekete, bakın bir e, futbol maçından örnek vereyim. Bir forvet oyuncusu. Pas gelmedi, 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 gelmedi. Ayağının soğuması diye bir şey vardır, tamam mı? Geldiğinde pozisyonu kaçırır ama sürekli hareketli olacak. Sürekli bekleyecek. Onu e, hareketli adımlarla bekleyecek. Eğer ki hareketli adımlarla beklerse pas geldiğinde de o pası gole çeviremez. Yani demek istediğimi anlayın. Sürekli hareketli adımlarla bekleyeceksiniz. Bunun için de ne yapacaksınız? Piyasada var olacaksınız sayın arkadaşlar. Geçen gün annem bir atasözü söyledi. Çok hoşuma gitti. Ee, onu söylemek istiyorum. Ee, dedi ki zeki düşünene kadar E, aptal dereyi aşarmış dedi. Yani çok güzel bir söz. Çünkü e, biz şu an bakın e, birçoğunuzun da gerçekten normal bir e, seviyenin üzerinde olduğunuzu düşünüyorum. Öyle olmak zorunda. Piyasayı tutuyorsunuz, analiz ediyorsunuz, düşünüyorsunuz, araştırıyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Bundan dolayı da hiçbir şekilde piyasaya girmiyorsunuz. Haklı olarak, yani çok haklı olarak. Ama sayın arkadaşlar hiçbir şey yapmamak bunun çözümü değil. İçine girin. Çünkü şöyle bir şey var. Hani ister kader deyin, ister rastlantısal, rastlantısal düzlemde e, yaşantı, yaşantınızda e, orada olduğunuz için size rastlayabilecek olayların e, miktarını artırmış oluyorsunuz. Ya mesela gidin bir tane arkadaşınızın e, bürosu varsa bürosunda takılın. Bir şantiyesi varsa yani biraz cebinizden para gider. E, yemeğiniz işte bir şeyiniz falan filan ama orada mesela iki tane insanla tanışırsınız. O size şey yapar yani, oradan bir yere girersiniz, bir şeyler olur ama orada var olmanız gerekiyor. Bu insan sizi tahmin edemez yani. Bir de e, tabii her şeyden önemlisi bizim aslında yaptığımız bilim. Bunda, bu bilimde öğrenmekten keyif almanız gerekiyor sayın arkadaşlarım. Zaten ne zaman bilim hak ettiği değeri bulmuş şimdi bulsun. Yani bizi beklediğimiz de biraz şey yani farazi bek-, bir beklenti içerisindeyiz. Yani ne zaman bilim hak ettiği değeri bulmuş? Bilim gene hak ettiği değeri bulmayacak. Ama yani şöyle de bir şey var. Gerçekten bu dünyadaki en zevkli şeylerden birisi de yeni bir şey öğrenmek. Yani yeni bir şey öğrenmenin verdiği tadı bilmiyorum yani çok az şey verebilir. O yüzden sürekli kendimizi geliştireceğiz sayın arkadaşlarım. Zaten ben şu inşaat e, uygulama olaylarını bitirdikten sonra biraz daha bilgisayar olayına döneceğim. Tek tek hani hafta hafta belki e, üç D programların üzerinde, hatta belki ödevlendirmeyle işte teknik resim olaylarına falan biraz düşmeyi düşünüyorum gelecekte. E, ona göre yani iki bin yirmi iki yılının planını ona göre yaptım. İlk yarısında bu dediğim diğer e, uygulamaları gösterdikten sonra ikinci yarısında farklı planlarım var. Ama tabii olay ne gösterir bilmiyorum. Ben sürekli içerisindeyim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben sürekli, yani sizi de bunun içerisinde bekliyorum yani sayın arkadaşlar. Gerçekten en azından eğleniyorsunuz. Tamam, para kazanmak başka bir şey. Tabii piyasada durduğunuz için bir şekilde bir para kazanmanın yolları da denk geliyor. O ayrı konu. Ama mesleğimizden para kazanmak evet, şu an çok olası değil ama yani proje geliştirme noktasında e, ve bir şeyler yapma noktasında e, harekete geçilmesinin tam zamanı sayın arkadaşlar. Ve aslında şöyle de bir şey düşünüyorum biliyor musunuz? iki bin yirmi iki yılının sonunda bir V etkisi bekliyorum inşaat sektöründen. Ve yani nedir bu? En dibi görür, tamam mı? En dibi gördükten sonra bir çıkış başlar. iki bin yirmi iki yılında ya da iki bin yirmi üç yılının başında böyle bir etki bekliyorum. Şimdi farz edelim iki bin yirmi iki yılında bir düzelmeler başladı ya da iki bin üç yılının başında. Peki siz o düzelmeler başladığında Bu sektörde iş yapabilecek misiniz? Bunu neden söylüyorum? Çünkü kriz bitsin diye beklerken kendinizi hiç geliştirmemiş olacaksınız. İçerisine girmeyeceksiniz hiçbir şeyin ve kendinizi geliştirmemiş olacaksınız. Peki o zaman dilimi içerisinde kendinizi bu piyasada yer edinebilecek misiniz? Çünkü şöyle bir şey var sayın arkadaşlar. Şu an bu piyasanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi de şu. otuz yaş altı vasıflı hiçbir eleman yok. Buna inşaat mühendisi deyin, mimar deyin. Ya kendilerine yer edinemedi bunlar piyasada. Çünkü piyasadaki işlem hacmi daralınca, iş hacmi daralınca eski mimarlar ve inşaat mühendisleri daha az iş yaparak ama iş yapmaya devam etti. Yenileri hiçbir şekilde piyasaya girmedi. Sadece bu da değil. Mesela e, ustalık bazında da otuz yaş altı usta artık çok az. Yani yok denecek kadar az. Yani her şu an durumda otuz yaş altında bir sıkıntı var. otuz, yani bundan beş yıl sonra ne olacak? otuz beş altı, yaş altında e, vasıflı insan kalmayacak. E peki yukarıdan boşalanları yerini kim dolduracak? İster istemez bu piyasadaki şu an aktif olan insanlar dolduracak sayın arkadaşlar. Kendinize bir şekilde piyasada bir yer edinmeye çalışın. Bakın gidin insanlarla tanışın, öğrenmekten zevk alın. Bakın mesela ben içerik çekiyorum. Yani gayet keyif alıyorum, öğreniyorum. Sırf size şu son altı aydır kendimi geliştirdiğim kadar belki yedi sekiz yıldır geliştirememiştim. Ciddi manada son altı ayda kendimi çok daha fazla geliştirdim. Bu da işte bir projenin içerisinde olmayla alakalı sayın arkadaşlarım. Kendimin zaman içerisinde neler yaptığını, işte yabancı dilde ne kadar geliştiğimi ve bu projelerde ne kadar geliştiğimi ve ondan sonraki planlarımı da böyle ara ara video olarak çekmeyi düşünüyorum sayın arkadaşlar. Siz de planlarınızı yorumlara yazın. Mesela bu sıralar ne yapıyorsunuz? üç boyut üzerine mi gidiyorsunuz? Ne kitaplar okuyorsunuz? Ee, ya da hiç mi bir şey yapmıyorsunuz? Aynı benim bunalımda olduğum zaman gibi hep mi bir bunalımdasınız? Bunalımın da hep olmaz ama yani. Eğer hep bunalımdaysanız bakın bu şımarıklıktır. Artık o şımarıklığa girer, hep bunalım diye bir şey olmaz. Onu kabul etmiyorum. Ara ara ben de bunalıma giriyorum. Yapacak bir şey yok ama hep bunalımdayım, ben çalışmıyorum, ben bir şey yapmıyorum muhabbetini de ben kabul etmiyorum sayın arkadaşlarım. Yorumlarda bekliyorum. Ona göre de belki bir sonraki videoların planlamasını da o yorumlara göre de yapabilirim. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.